Hepinize selam dostlar, ben Bedirhan. Yeni Brawl Pass geldi ve Brawl Pass'le beraber Brawl Stars sanki farklı bir Brawl Stars'a dönüşmüş gibi duruyor. Sizlerle beraber Brawl Pass'imizi kontrol edelim bakalım ve yeni şeyler gelmiş, efsane bir oyuna dönmüş. Tıklayalım şimdi arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere Brawl Pass'teki yeni teklif diye bu arada fiyatlar artmış. Gördüğünüz gibi 300 liraya normal Brawl Pass, 439 yani 440 liraya da neredeyse de Brawl Pass Plus alabiliyorsunuz. Ama Brawl Pass Plus'ın ayrı bir etkeni var ve efsane güzel bir etkeni var. Sizlerle beraber onu göreceğiz şimdi arkadaşlar videonun ileriki dakikalarında. Şöyle bir yeni anahtarlar gelmiş. Bu anahtarlarla şöyle söylemek istiyorum. Buffy anahtarını açarsınız. Buradan istediğiniz Buffy'yi tıklayıp bunu alabiliyorsunuz. Buffy anahtarı gelirse tabi. Burada kaynak anahtarı veriyor. Birinci seviyede ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Kaynak anahtarı böyle kasaları açabilirsiniz. Bunun üçünden birini seçebiliyorsunuz isterseniz. Ben şunu almak istiyorum. Çünkü güzel bir video gelecek yakında bu arada. O yüzden onu aldım. Çaktırmayın. <laughs> Çok spoiler olmasın. Savaşçı anahtarı burada bende 97 tane karakter var. Bir tek eksik karakter burada gördüğünüz gibi Purse karakteri. Ama sizde daha fazla karakter eksikse tabii arkadaşlar bunu görebilirsiniz. Ben de şu an Purse karakteri 4, yani efsane bir karakteri 4 şey açılıyormuş. 4 anahtar açılıyormuş. Farklı karakterler kaç anahtar açılıyor bilmiyorum. Bu yüzden bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Tabii çünkü öğrenmemiz açısından iyi olur derken burada da bir kostüm anahtarımız var yeşil renkte ve kostümleri bu şekilde indirimli bir şekilde de alabiliyorsunuz. Tabii şu an var olan kostümleri. Diğerlerini zaten böyle gördüğünüz gibi hızlıca geçeyim. Şöyle ileri gelmek istiyorum. Bir seviyede arkadaşlar kaynak anahtarını alabiliyorsunuz. Ama Brawl Pass Plus alırsanız kostüm anahtarı olsun çoğu anahtarı çok kolay bir şekilde alabilirsiniz Brawl Pass Plus alırsanız. Ama sadece Brawl Pass alırsanız çok fazla bir şey elde edemezsiniz. Onu söylemek istiyorum. Bu arada Mega Kutu getirmişler. 3. seviyede Mega Kutumuz var. Çok çok iyi olmuş bu arada Mega Kutu getirmeleri. Çünkü oyuna farklı bir zevk katıyor. <laughs> Anlatabildim mi? Çünkü Mega Kutu eskiden beri vardı. Onu bıraktılar, yani onu yok <laughs> ettiler diyeyim ben size. O yüzden de oyun biraz sönmüş bulunmakta oldum. Ama Mega Kutu tekrar geldiği için bu yüzden çok sevinçliyim. Ve siz de Mega Kutu geldiğine dair fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın derken Brawl Pass alırsanız sadece şey veriyor. Kaynak anahtarı veriyor ama Brawl Pass Plus alırsanız burada gördüğünüz gibi güzelinden bir anahtarları alabilirsiniz. Kostüm anahtarı bile var burada ve 3000 şey var. 3000 altın var. Ben mesela bunu fullleyeceğim. Yani Brawl Pass'i fullledikten sonra ben Brawl Pass Plus alacağım. O zaman sizlerle beraber yorumlarda görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir video gelecek, ona ayrı bir video. Haberiniz olsun. Şöyle ileri gelmek istiyorum. İlgi çekici ne var? Burada bir dünya şeklinde bir emojimiz varmış. Bu gayet tatlı gözüküyor. Biraz sinirlenmiş herhalde. Burada Rico'nun bir emojisi var. Emoji güzel gözüküyor. Sanki yılbaşına özel bir şey yapılmış gibi. Saat olarak saat neyi gösteriyor şu an orada? Saat 1'e 20 var gibi gösteriyor ya da 15 var gibi. Rage Meter herhalde hasar şeysini gösteriyor orada. Tam anlayamadım. Rage ne demek unuttum, kusura bakmayın. Şöyle yere gelmek istiyorum. Burada da farklı bir Rico'nun, bu ya Rico ya da Nani'nin şeyi var burada. Rico gibi duruyor. Rico'nun emojisi var gibi duruyor. İleri gelmek istiyorum. İleri gelelim gelelim. Yani Brawl Pass Plus almazsanız yani bu Brawl Pass kötü. Öyle söyleyeyim ben size kısacası. Yani dürüst olmak gerekirse üzmek de istemem size ama 50 seviye derken 60 seviye tekrar mı geldi? 50 seviyede efsane veriyor.
60 seviye tekrar gelmiş ve bu ayrıyetten açılmış olan her... Bir dakika, bu ne? Ödülümüzü kendimiz seçebiliyormuşuz. Çok iyi bir şey bu ama 2800 XP ama çok çok iyi bir şey. Ödülümüzü kendimiz seçebiliyormuşuz. Gayet iyi. Burada farklı bir ünvan var. Burada kostüm anahtarımız varmış. Yani gördüğüm kadarıyla kostüm almak istiyorsanız arkadaşlar, şöyle gözüktüğü kadarıyla Bonus Pass Plus'ta bir tane normal bonus yani Bonus Pass'te de, yani Brawl Pass'te de şey var. Kostüm anahtarı var. Toplamda 2 tane kostüm anahtarınız olmuş oluyor. Tabii Brawl Pass Plus alırsanız arkadaşlar. Bu arada çok beğendim. Buradaki şeylere bakmak istiyorum. Bu sezon Stu ve Gale gelmiş ki öyle gözüküyor. Herhalde bizim o gördüğümüz Rico değil, Stu büyük ihtimalle ya. Neyse, hiç sıkıntı yok. Stu'nun kostümü bu şekilde. Yani güzel duruyor. Renk seçimi var dersen çıldır. Oha kanka, ama bu Supercell şu an abayı yakmış bildiğin. 3 tane kostüm. Bir de ayrıca bu üçünü de alabiliyoruz herhalde, öyle gözüküyor. 3 tane farklı farklı renk seçebiliyoruz. Atışını merak ettim. Gelelim bakalım eğitim alanına. Şu an denemek istiyorum. Atışları gayet güzel gözüküyor. Atışları şey gibi şu hani şey atarlar ya mekaniklerde böyle ayarlar şeysi olur yani. Şey yapalım bir de. Ultisine basalım. Ultisine de aynı şey bırakıyor. Arkasından ayarlar bırakıyor. Hiper şarj bassak ne olur? Hiper şarjda da daha güzel <laughs> gözüküyor bu arada. Arkasında böyle şey çıkıyor. Gölgelendirme çıkıyor. Peki normalde gölgelendirme var mı? Orada da varmış bu arada, bir şey değişmedi, sıkıntı yok. Yani gayet güzelmiş. Şimdi sizlerle beraber Gale'a bakalım. Gale'i çok merak ediyorum. Nasıl olmuş acaba? Çünkü Gale pek oynanan bir karakter değil bence. Ha, ben oynamadığım için diyorum aslında ama öyle yani. Hadi geçelim bakalım Gale'a. Şimdi şöyle ki Gale'ın atışları güzel. Aynı az önceki gibi yeşil çıkıyor. Ulti bastığımızda o da yeşil ve ayarlar şeklinde çıkıyor. Yani ikisi neredeyse birbirinin aynısı olmuş ama aynı sezondan geldiği için aynısı yapmışlar. Sıkıntı yok. Yani aynı farklı farklı olsa daha güzel olurmuş ama aynı sezonda olduğu için aynı şekilde yapmalarına karar vermişler herhalde. Böyle atınca mor şeklinde çıkıyor. Gayet güzel duruyor. Tekrar basalım ultiyi. Güzel güzel. Ben beğendim. Aksesuar farklı olsaymış daha güzel olurmuş. Çünkü sonuçta Bonus Pass Plus alırsan sen bu karakter, bu kostümü alabiliyorsun. Yani bilemedim. Ya da aslında bir tane alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde ama sadece iki tane alma seçeneğiniz var işte. Örnek veriyorum, şimdi 60 seviyede şey veriyor ya, mesela 55 mi 60 mı neyse artık kostüm anahtarı veriyor. Kostüm anahtarından sadece iki tanesinden bir tanesini alabilirsiniz. Çünkü diğerlerinin hepsi iki kostüm anahtarı istiyor sizden. Hani gayet güzel bu arada. Ben beğendim. Siz de yeni gelen sezon hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilir. Ayrıca de kanalıma abone olup yıl sonuna kadar olan 100.000 abone de hedefimize katkı sağlamış olursunuz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.